Evet, TİGAD, Türkiye İnternet Gazetecileri Derneği'nin e, çalıştığı için Çankırı'dayız. Çankırı'da tabii TİGAD e, kültürel geziler de yapıyor. Bu geziler kapsamında Tuz Mağarası'na geldik. Yeraltı Tuz şehri. Tuzun başkenti Çankırı. Ben ilk defa geliyorum. Hem Ça- Çankırı'ya ilk defa geliyorum hem de e, bu mağaraya. Şimdi şöyle e, kamerayı çevirelim. E, Çankırı Belediyesi'nin etiketini gördüm. E, Çankırı Belediyesi tarafından herhalde işletiliyor. Tuz Mağarası e, çok konuşuluyordu. Hep beraber bakalım nasıl bir yermiş Çankırı'daki Tuz Mağarası. Yoldan bahsedeyim. Çok virajlı yollardan e, indik aşağıya. E, ama sıkıntı yok. Geniş bir yol, asfalt, e, zemin sağlam. Zaten burası bir e, tuz madeni, aynı zamanda tuz çıkartılıyor. Bir maden ocağı gibi bayağı bir vadiye iniyorsunuz. E, Çankırı'ya da e, çok uzak değil. Bir on on beş yirmi dakikalık mesafede. Hadi bakalım Tuz Mağarası nasıl bir yermiş. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Evet. Çankırı Belediyesi'nin şöyle girişi, kalabalık bir heyetiz. Giriş ücreti tam elli T L, öğrenci otuz T L. dokuz otuz on yedi saatler arasında açık. Bunu belirteyim ve şöyle bakalım. Evet, V C'si burada. Ee, tuza yönelik hediyelik eşyalar var. Lambalar, tuz lambaları, tuz. Evet, burada da küçük bir kafeteryası var. Tuz mağarasının belediye tarafından işletiliyor diyelim. Evet, şimdi giriş yapıyoruz. Şöyle tabelaya da dikkatimi çekti. Evet, şehir merkezine on sekiz kilometreymiş, yüz elli metre yer altında. Gezi alanı on sekiz bin metrekare, kapalı alan çok büyük. Ee, dört yüz yıl, dünyada kırk yıl yetecek kadar tuz rezervi bulunmaktaymış. Ee, beş bin yıl öncesinde Hitit uygarlığı tarafından keşfedilmiş. Vay be, bayağı da dikkat çekici. Evet. Niye? Evet. Geri dönenler de var. Gerçekten tabii yer altına iniyorsunuz. Tuz mağarası. Sen de mi gelmiyorsun? Gelmiyor musun? Geliyorum. Geliyor. Ee, bir maden ocağı girişi. Hemen hemen bütün madenler, kömür madeni, diğer yer altındaki metaller, madenler bu şekilde çıkartılıyor. Böyle Evet, bir tünel sonrası, giriş tüneli sonrasında mağaradayız. Tuz mağarası. Sigara içmek, kabuklu kuru yemiş yemek kesinlikle yasaktır tabelasını gördüm. Ee, ve çeşitli galeri deniyor herhalde bunlara. Çeşitli yönlere yer altındaki tuzu çıkartmak için oyuklar açılmış. Turistik amaçlı da ışıklandırılmış şu anda. Zamanda tuz alınmış buradan. Giriş bilgileri yaklaşık on sekiz bin metrekare kapalı alan yazıyor idi. Tabii tuz çok kıymetli bir mineral. Kimya sanayinde kullanılıyor. Sadece sofrada, e, yemekte kullandığımız tuz değil, ilaç sanayisinde, kimya sektöründe, e, birçok sektörde kullanılıyor.
Tuz şehrimize hoş geldiniz. Şu an Çankırı'nın on sekiz kilometre doğusunda, yerin yüz elli metre altındasınız. İçerinin ısısı yaz kış sabit olup ortalama on üç derecedir. beş bin yıldır tuz üretildiği bilinen ve Hitit uygarlığından birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu maden, Çankırı Belediyesi tarafından özelleştirilmiş olup siz değerli misafirlerimizin hizmetine sunulmuştur. Yaklaşık dokuz milyon yıl öncesinde okyanusla kaplı olan bu topraklar, okyanus suları çekilerek kıtaların oluşumuyla tuzun başkentini buraya inşa etmiştir. Ülkemize dört yüz, dünyaya kırk yıl tuz rezervi sağlayacak madenimiz on sekiz bin metrekare büyüklüğünde olup Türkiye'nin en büyük tuz mağarasıdır. Kültür ve sağlık turizminin lokomotifi olan yeraltı tuz şehrimizin havasının astım, bronşit, nefes darlığı gibi üst solunum yolları rahatsızlıklarına iyi geldiği bilinmektedir. İçeride yer alan rölyef ve heykeller, çorak yerler kazı alanlarında tespit edilen ve coğrafyamızda yaşamış hayvanların fosilleri, heykeltıraşların sanatıyla birleşerek tuzdan figürlere dönüştürülmüştür. Değerli ziyaretçilerimiz, derin bir nefes alın, sağlıklı ve pozitif
Evet, duydunuz. Ve burada da yukarıdan su damlıyor.
mutlu günler dilerim.
Bildiğiniz, e, şöyle bir de küçük havuz yapılmış.
Çankırı Belediyesi. Değerli ziyaretçilerimiz, Çankırı yapmış bu maden, Çankırı Belediyesi tarafından özelleştirilmiş olup siz değerli misafirlerimizin hizmetine sunulmuştur.
Az tadına bakayım dedim. Gerçekten zehir gibi tuz. Yalanacak gibi değil, tadılacak gibi değil.
Yaklaşık dokuz milyon yıl öncesinde okyanusla kaplı olan bu topraklar, okyanus suları çekilerek kıtaların oluşumuyla tuzun başkentini buraya inşa etmiştir.
Tam bir tuzun içindeyiz. Onu hissediyorsun ve tabii, e, astım hastalığına iyi geldiği söyleniyordu. Gerçekten onu da hissediyorsun burada.
Ülkemize dört yüz, dünyaya kırk yıl tuz rezervi sağlayacak madenimiz on sekiz bin metrekare büyüklüğünde olup Türkiye'nin en büyük tuz mağarasıdır.
Az önce anonsu dinlediniz. Bütün dünyanın tuz ihtiyacı buradan karşılansa kırk yıl ve böyle Tuz mağarası bu şekilde o devam edip gidiyor.
Kültür ve
Evet, çeşitli anons sistemi kurulmuş. Gerçekten bu da güzel. Tanıtıcı bilgiler veriyor. İleriye doğru da e, çeşitli hayvan figürleri, heykelleri var. Böyle çok büyük bir alan. Tamamı on sekiz bin metrekare olarak zaten söylenmişti. Şöyle birazcık daha bakalım. Evet, içeri girip tabelaları da gördüm. Çıkış tabelaları da var. Gerçekten kaybolunacak gibi. Burada da çay içilecek küçük bir kafeterya da var. Hadi oraya da bakalım. Merhaba. Çay var, kahve var. Ne kadar çay, kahve?
Çay yirmi lira, Türk kahvesi seksen lira.
Çay yirmi lira, Türk kahvesi seksen lira. Açılış saatlerinde siz de burada hizmet ediyorsunuz. Evet, küçük bir belediyenin kafesi. Sodadan tutun püsküvite kadar da öyle güzel oturulacak bir kafe. Hava çok güzel. En çok dikkatimi o çekiyor. Her taraf zaten adı Tuz Mağarası. Böyle çeşitli galeriler. Bir kısmı da kapatılmış. İleriye doğru görüyorum. Tabii tamamı on sekiz bin metrekare, on sekiz dönüm yer altında. Ee, kısa bir küçük bir bölümü diyelim. on sekiz bin metrekareye düşündüğün zaman küçük bir bölümü müze haline getirilmiş. Ya da mamut. <laughs> Artık ne derseniz tuzdan bir heykel kayaya oyulmuş. Burada da heykeltıraş Sefer Oruç diyor. Yine çeşitli hayvan figürleri mağaranın içinde tuza işlenmiş. Gördüğünüz gibi. Evet, hızlı bir tur atmaya çalıştım. Çankırı Tuz Mağarası'ndayız. Anonsta da duyduğunuz gibi burası zamanında okyanus, deniz, sular çekilince denizin tabanındaki tuz tabakasından daha sonra tuz çıkartılıyor. E, çıkartılan tuzdan oluşan galerilerde de mağara oluşuyor ve günümüze kadar geliyor. Şu anda da bir Müze haline dönüşmüş. Ülkemizin her coğrafyasında çeşitli güzellikler var. Çankırı'nın da güzelliği gezilmesi gereken yer bu. Burası. Evet, Çankırı Tuz Mağarası kısa bir tur. Gelip görmeye değil, değer. Ee, yol güzel, onu söyleyeyim. Otomobille, taksiyle zaten çok rahat gelinebilir. Hani biz karavancılar için de biraz virajlı iniş çıkış olsa da e, tutunabilecek sert zemin, öyle çok toprak değil, çakıl değil, yol e, gelip gezilebilir. Bilmiyorum, belki yazın daha da güzel olabilir burası. E, yaz kış sıcaklık aynı olmasına rağmen e, yazın daha serin olacağını tahmin ediyorum. Biz tabii Şubat ayında geldik. E, şu anda e, içerisi dışarıdan çok sıcak. Ama yazın buranın daha güzel olacağını tahmin ediyorum. Birçok mağarada olduğu gibi. Tuz mağarası bu şekilde. Mağaradan çıkış istikametindeyiz. Tabii dışarıda yaklaşık eksi on derecelik bir soğuk var. İçerisi artı on, on dörttü. Çıkışta müthiş bir tünel etkisinden dolayı rüzgar gözlerinizi yaşartacak şekilde. E, gözlerim yaşardı. Soğuktan <laughs> müthiş bir rüzgar esiyor. Çocuklar, araştırmacılar, meraklılar. Artık şöyle ülkemi gezeyim, bir de Çankırı'ya uğrayayım, Tuz Mağarası neresiymiş diyenler için tavsiye ederim. Evet, Yeraltı Tuz Şehri'ni beraber gezdik. Ee, öncelikle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sabah dokuz otuz akşam on yedi saatler arasında açık. Giriş elli lira, öğrenci otuz lira. Gelmeye değer mi? Değer. Ee, içeride kafeteryası var. Belediye işletiyor. Dolayısıyla e, bence görülmeye değer yerlerden birisi. Yol gayet güzel. E, tabii aynı zamanda karavancıyım. Karavanlar içinde e, inişi çıkışı biraz virajlı olsa da zemin asfalt. Çok dik rampa yok. Sonuçta ama bir ocağa iniyorsunuz. Etrafı dağlarla çevrili bir e, galeriye iniyorsunuz ve ondan sonra da mağaraya yayan iniyorsunuz. Hava sıcaklığı gerçekten içerideki hava çok farklı. Onu hissediyorsunuz. Suratınıza müthiş bir soğuk vuruyor. Bu yazın tam tersi olur büyük ihtimalle. Ee, içerisi sabit ısıda olduğu için dışarı çıkarken de müthiş bir sıcak vuracaktır. Dolayısıyla bütün mağaralarda olduğu gibi Tuz şehri, Tuz, yeraltı tuz mağarasında da e, tünelden ya da giriş ve çıkışta o farkı hissediyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, Çankırı Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Tabii bizi buraya e, getiren TİGAD Türkiye İnternet Gazetesi Derneği'ne de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu şekilde tanıtım videolarımız devam edecek. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.